Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Padişah var. Arkadaşlar bunu seçtim. Bir dakika, bunda wasabi yok mu şu an? Dur. Wasabi nerede? Oğlum wasabi, bunda wasabi var. Dur. Var var ha. Aynen gel. Gel hazır ver gel. Aldık bu sefer. Oğlum o ne ya? Neyin oyuncu onun? O ne? Tamam gel. Bir dakika. Şey, haritaya bakayım. Tamam. Buraya bul gider herhalde. Gider gider. Neyse canım abi. Bu sefer aldık. Alacağız. Arkadaşlar bu canavarla mı savaşacakmışız? Hiç oynamadım bunu şu anlık. Ha, bununla mı savaşacağız? Gel. Tamam, alırım ki ben bunu. Ha. Ha, bu zorluk normal falan filan. Ha ha. Ha, şu bir tane robot savaşı var ya, onun gibi mi düşün? Onun gibi aynen. Ne oldu lan? Oyda benim üstüme atıldı bu da. Oğlum sen bunu mu kopyaladın lan? Sen bunu kopyalamaya ne cüret edersin? Sen bunu nasıl kopyalarsın? Sen bunu nasıl kopyalarsın? Bak kaçıyor ha. Vay hıyar vay. Tamam sen de bir git lan. Beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Bunda herhalde ölen canlanmıyor değil mi? Ha yok, canlanıyormuş. Tamam. Tamam tamam. Buna da bu gitmez. Neyse. Gold seçeriz. Gold da deşerim. Tamam. Hem onda varsa bir duvarlar falan kuruyor. Duvarın arkasından sıkar falan bir şeyler yaparız. Geldim. Tamam. Bunda yakından olunca biraz sıkıntıda yaşıyorum ben. Ne oldu lan? Allah! Be yedim mi bakkalı? Oha dur, sinirlendi biraz. Sen sinirlendin mi? Oo sen sinirlendin mi sen? Gel kardeşim, sinirlenmene izin veriyoruz. Gel. Gel. Tabii oğlum sinirlen lan, kudur. Kudur. Aa, kim öldü? Dur dur, 116'da. Oha herkes öldü lan, dur dur dur. Dur dur dur. Abi canım da azdı benim, olmadı ki, dur. Buna bu gitmez, Colt gider bunu. Tamam. Ben şeye göre ayarlamıştım. Başka karaktere göre buna Colt gider. Buna Colt gider. Colt da deşeriz. İnşallah. Bu gitmezmiş buna. Tam anlayamadım ben. Daha ilk oyunu işte. Colt da alırım. Tamam. O ben o X diye bir adam gelmiş. Onda da Colt var. Hem onda da wasabi var. Tamam lan. Full wasabiyiz.
Oğlum direkt canını çok hızlı indiriyorum ha. Lan lan kaçtı ya. Arkadaşlar size videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Lan bir dakika, videoyu beğenip zaten like atmak aynı şey, pardon kafam karıştı. Oyunun ortasındayım ya. Bize bir güç verin be. Siz de benimle oynamak istiyorsanız kulübe katılmayı unutmayın. Oo. Bana ne yaptı o? Bak yandan sürekli şöyle alıyor. O çok sinir ediyor ya. Of. Bak öleceksin Ensar, gel. Padişah gel buraya, öleceksin. Şu ben o işte dikkat et. Dur dur dur. Hah. Bak karakter marakter çıkartma. Geber lan sen de. Sen de ultimi dolduracağım. <laughs> Bir ultim de olsa var ya deşeceğim seni. Ya Allah. İyi iyi ulti. Oo dur dur üstüme gelecek. Gel. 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 İşte bu. Tamam dedim ben Colt iyi olur diye. Hakikaten de öyle oldu. Ha bu size gelsin. Bir önceki videomuzda 8'li wasabi çıkarmıştım. 8'li wasabi diyorum. 8'li sushi çıkarmıştım. Aşırı şanslıydım. Bekle. Hı. Yeni kostüm. O şu 150. Bu ne? Sushi metre. 150 sushi kazanırsam çok iyi. Allah'ım ne olur 150 sushi kazanayım. 150 sushi kazanırsam 1000 kredi veya destans karakteri diyor. Ben 1000 kredi seçip kendime Leon açacağım. Leon. Dynamike. Yapar bir şeyler herhalde. Dynamike seçiyorsa adamın bir bildiği vardır. Oğlum bu direkt vurmaya başladı bak, sen çok hızlı başladın karakter. Kötü adam. Beni sinirlendirme. Arkadaşıma da vurma. Kaçarsın zaten bak öyle. Allah üstüme geliyor. Kaçarsın dedik, sinirlendi. Oğlum ne oldu lan? Oha! Lan biz zora geçmişiz. Lan boss öfkelenecek birazdan. Tamam tamam dur. Dur. Kaç kişi var? Diğeri yaşıyor mu? Diğeri yaşıyor. Tamam tamam, çok dikkatli olmalıyım ben. Ben de diyorum bu niye böyle kudurdu? Tam zora geçmişiz, bu kudurmuş. Zora geçince bu kuduruyor la. Hiç acımadan dalmamız lazım. Bu Allah cezanı vermesin, kaçın. Kaç. Kaç, gitme üstüne, gel. Bana gelme abi. Hayır ulti yanlış yere bastı bak, otomatik basmayacağım ultiyi. Başka başka yerlere yolluyor oyun. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır.
Git lan başımızdan. Oğlum bütün arkadaşlarım ölecek bak. Kaç kaç. Öleceğiniz bak. İyi iyi doldu dur. Bas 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 vur vur. Vur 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 vur. Lan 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 lan. Öldüler ya. Hayda hepsi öldü, ben bok yedim. Benim de canım da yok ki. Toto'yu kurtardık. Toto'yu kurtardık. İkisi de öldü. Toto'yu kurtardık ama sorun yok. Gel. Hayır hayır hayır. Hayır gelin arkadaşlarım gelin. Gelin. Ölme sakın ölmeyin. Zaten zor dayandım. Hayvan gibi dalıyoruz orada. Aynı şey oyunu gibi eski oyunda vardı. Bir tane de robot vardı, o kuduruyordu bunu. Bunda da wasabici bir tane Kenji var, o kuduruyor ya. Kudurması çok kötü ya. Hayır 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 gelme. Ha. Bekle. Bizim bak takım arkadaşlarım yok oldu bak, ölmemem lazım. Hayır ya. Tek o kaldı, kaç. Kaç. Ah be. Ah be ah be ah be. Oğlum bak bu güçleniyor iyice. Şey oluyor gittikçe. Gittikçe güçleniyor. 100 kredi iyidir, alalım. Gel tamam, yapacağız yapacağız, kazanacağız. Bekle dur bir dakika, ben de bir şey seçeyim. Buna uzaktan bir şey önereyim. Savaşçının yanına girdim, sıkıntı yapıyor. He. He bak. Bu, neyse. Ben de 8 bit seçeyim. Wasabi'si vardı. Belki bir şey yapıyordur. Ne yapıyormuş Wasabi'si? Birden fazla tareti mi? Aman taret yaramaz. Bu. Bak bu iyiymiş bak tamam. Bu taretini atarım. Bu robot taretiyle uğraşırken o pataklar. O Frank mi? İyi tamam Frank. Frank'i geçeyim. Frank wasabi. Kanka Frank'i geçemem. Wasabisi yok. Wasabisi olsa geçerim. Wasabi yok. Bir şey yapmaz. Burada wasabi'ye geçeceğim. Adamlar wasabi güçlendiriyor. Yoksa bakalım Kenji deşer bizi. Gel lan. Gel direkt vurdum sana. Gel. Oğlum bak sakin lan, daha ne yaptı? Bir anda bir şeyler yapmaya başladı. Çok sinirli, çok sinirli. Çok sinirli. Hadi sakin. Ha taretimi bıraktım. Taretimle uğraşın şimdi. Oha! <laughs> Bak eleman da benim taktik 8 bit seçmiş. Ha o tabii ki yok işe yaramaz. Oğlum çok sıkıntılı ya. Hayır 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 hayır. Geldim. Hayır bak yine başladı. Abi ben canım çok az ya. Canım çok az. Dakika geldiğim gibi ölüyorum. Bu nasıl iş ya? Canım aşırı az. Ya keşke seçmeseydim. Ben geldim ya tam yapıyor. Direkt geldiğim gibi geri yolluyor beni ya. Sen kaç sana kaç. Bak geldiğim gibi bunu yapıyor ya. He. Evet. Takım arkadaşlarım yok oldu dur. Tek biri kaldı. Oğlum 88. Hiç hasar veremiş. Colt'ta daha çok hasar veriyorum ben. Colt'a geçeyim geri. Hayır hayır. Taretimle tanışmak ister misin? Bir tane de üstüne atalım. Ondan aldı, yenisiyle tanış. Hayda. Bak kaç. Kaç. Hayır hayır hayır, bir daha yeme. Gel. Tamam tamam tamam. İyi gidiyorum. Taretimle tanıştırayım onu. Taretim iyi iş yapıyor şu anda. Canı azaldı, yeni tarete geç. Hayır hayır hayır, sakın değme, sakın değme. Şanslıyım şans. Toto'yu zor kurtardık. Oha oha oha, kaç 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 kaç. Taret koru beni. Taret koru beni. Abi hiç hasar veremiyorum ki. Hayda buraya geliyor. Oğlum ne haber la? 8 bit ne yapıyorsun oğlum? Koltuğu seçtiydim. Daha çok hasar veriyordu ya. Ya şöyle değil. Ay. Hayır ya.
Ne oluyor lan? Zorluk kaç zormuş lan oğlum, önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum, çok karanlık. Şerefsizi görüyor musun ne yaptı? Hayır hayır gelme. Beni nasıl görüyor la? Şu AFK kaldı, bok yedik. Şu anda tek o ve ben varım gibi düşün. Gerçi şu anda tek o var. Ne oluyor oğlum şimdi? Hiçbir şey anlamadım. 10 saniye. Ha, kaybettik ne oldu? Herhalde kaybettik.
Where will I put my friend?
Görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.